Şşş. Oğlum Kemal Bey de var ya kral adammış ha. Adamın dibiymiş hatta öyle bir şey yani. Kral adam.
Evet öyle. Vallahi annemizi kavuşturdu bize.
Ya. Bak senin Muzaffer de boşu boşuna adama iftira atmış.
Hala suçluyor, inanabiliyor musun?
Nasıl ya?
Sanki annemi kendisi kurtarmış gibi Kemal Bey'i suçluyor. Güya Kemal Bey yakalanacağını anlayınca bütün bunları planlamış falan.
Çaka. Daha neler lan? Ya neyse oğlum ya oğlum çok sevindim yemin ediyorum bak ya. Çok sevindim oğlum.
Ben de ben de.
Şükür ya çok şükür va. Şş. Kemal Bey. Kankacığım ben işime doğru. Ufak ufak. Kemal Bey.
Tekrar çok teşekkür ederiz Kemal Bey. Annemizi bize kavuşturdunuz.
Lafı olmaz Emre. Hiç lafı olmaz. Annen iyi ya. İyi değil mi? Yani durumu iyi değil mi şu anda? Bir şey söyledi mi?
Yok. Gergin biraz. Sinirleri bozuk. Ağzını bıçak açmıyor. Bu arada Muzaffer Bey'in size yaptıklarını duydum. Çok mahcubum. Sizi suçlaması, hele hele silah çekmesi size yani affedilir şey değil.
Tamam. Büyütülecek bir şey yok. O da gergindi. Suçlayacak birini arıyordu. Kurban olarak beni seçti.
Çok alçak gönüllü davranıyorsunuz Kemal Bey. Bu öyle basit bir şey değil. Size bir özür borçlu.
Emre, benim için annenin iyi olması her şeyden önemli. O sağ salim evine döndü ya. Boş ver gerisini.
Zaten o adam hayatta özür dilemez. Ama kardeşlerim ve ben size çok teşekkür ederiz. Hatta hepsi teker teker sevgilerini iletti size.
<laughs> Tamam, tamam abartma. İlk fırsatta umarım görürüm onları da anneni de. Tek tek merhabalaşırım o zaman, tamam mı?
Sahi mi? Ya annem de çok sevinir sizi gördüğüne. Hem Muzaffer Bey de size bir özür borçlu gerçekten. Ben bir annemi arayayım.
Hayır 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 dur dur. Ya annen şimdi dinlensin. Ben bugün iş çıkışı fırsatım olursa uğrarım, tamam?
Vallahi çok seviniriz.
İyi, bakarız duruma göre. Hadi sen işinin başına geç o zaman.
Ben de işime döneyim artık.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bakalım planımıza sadık kalacak mısın Nefise?
Oy anam oy.
Lütfü?
Ah Azime.
Ne yapıyorsun sen burada?
He. Şey, ee, Onur Bey o kızla annesine müştemilatı tahsis edince burası da bana kaldı ya. Evet. Yine de tek tesellim şu an seninle aynı çatı altında olmuş olmak. En azından şu koridordan geçerken kokunu duyumsayacağım. Yahut az ilerideki odada mışıl mışıl uyuduğunu bileceğim.
Lütfü, ya artık sen de emekli ol. Vazgeç bu sevdadan.